Ne işin var senin burada? Hemen çekip gider misin?
Sürpriz nikah. Barış Akmen sekreteriyle evlendi.
Defol git dedim sana.
Kısa süre önce sosyetik nişanlısından ayrılan ünlü iş adamı gönlünü sekreterine kaptırdı.
Defol dedim. Gel canım.
Bu kadar aptal olduğuna inanamıyorum ya. Nasıl geldin bu sinsinin oyununa?
Banu defol dedim sana.
20 gündür kaçıyorsun bizden. Blöf yaptığını zannediyorduk. Bu sinsinin oyununa geldiğini hiç tahmin etmedik ki.
Banu. Balayındayız. Bizi rahat bırak.
Aa, o zaman al bak şuna. Vakit kaybetmeden okusan iyi edersin.
Ne bu?
Savcılığa vereceğimiz suç duyurusu dilekçesinin kopyası. Eğer mesai saati bitene kadar bu evliliği sonlandırmazsan annem sahte imzayla şirkete sahip olduğunu savcılığa bildirecek.
Defol dedim sana, Allah'ın cezası.
Barış dur yapma.
Gördün mü küçük hanım? Avlamaya çalıştığın servetin hiçbir garantisi yokmuş. Ha, bu arada nikah dairesini yanlış söylemek senin fikrinde herhalde.
Ne diyorsun sen be?
Tam istediğin gibi oldu. Ortalık çok güzel karıştı. Annem, ben, Kuzey, Güney hep beraber Kartal Evlendirme Dairesi'ne geldik. Ama tabii nikahınız orada kıyılmadı.
Bunu burnunuzdan getireceğim. Burak Çatalcalı'nın oyuncağı olmuşsunuz, oyuncağı. Canınızı okuyacağım hepinizin.
Merakla bekliyorum.
Banu bir dakika. Banu kim geldi dedin?
Cemre bir dakika. Allah kahretsin. Aşağı inmeyelim demiştim. Başıma geleceği bilmiyormuş gibi. Gel çıkalım yukarı. Sabah sabah nasıl sinirimizi hoplattı bak. Görüyorsun değil mi? Lütfen affet.
Zeynep yanlış yer söyledi dedi. Hepimiz Kartal Nikah Dairesi'ne gittik dedi.
Ortalığı karıştırıyor işte, saçmalıyor, bir şey bildiği yok. İlk sabahtan da seni yalnız bırakacağım ama şunlara bir gözükmek lazım. Cemre sen beni dinliyor musun?
Bu imza olayı seni bu kadar huzursuz ettiğine göre önemli bir şey olmalı.
Yok canım. Hiç üstünde durmaya değmeyecek bir şey. Bir komplo. Benim için önemli olan evliliğimizi iptal ettirmeye kadar vardırmaları işi. Bir dur demek lazım buna.
Barış bu iş büyüyecek. Yani daha fazla direnme. Ben benim için haklarından vazgeçmeni istemiyorum.
Gerekirse bağrıma taş basar, senden vazgeçerim diyorsun yani. Teşekkür ederim sevgilim. Ama böyle bir şey olmayacak. Bunu düzelteceğim. Nikahımızı iptal ettiremeyecekler. Söz. Söz.
Alo. Evet, bir saniye. Zeynep, telefon sana.
Teşekkürler. Efendim?
Sen nikahın Kartal'da mı kıyılacağını söyledin Kuzey?
Cemre?
Zeynep lütfen cevap ver. Banulara ve diğerlerine sen mi söyledin böyle?
Ben kimseye bir şey söylemedim. Yeter artık, sıkıldım habire hesap sormanızdan da.
Kuzey gitti mi oraya?
Ne oldu? Daha ilk günden pişman gibisin. Niye Kuzey'in derdine düştün yine?
Zeynep lütfen cevap ver.
Evet. Kuzey nikahı izlemek için gitmiş. Kuzey, Güney hepsi bu mutlu günde yanında olmak istemişler. Ama olmamış işte, oyuna gelmişler. Herkes nedense de ben söyledim zannediyor. Halbuki haberim bile yoktu. Alo?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.